Bu mesela mevsimlerle de bence ilişkili. Ben geçişleri biraz daha böyle tükenmiş yaşıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle mevsimler insanın ruh hali üzerinde etkili zaten biliyorsunuz.
Evet.
Kışın insan kapanıyor, baharda bir açılıyor, yazın iyice bir hareketleniyor. Sonbaharda biraz hazan, yani hüzün başlıyor diyoruz ya, hazan mevsimi geldi diye.
Değil mi? Evet, evet.
Bu mevsimsel geçişler de zaten depresyonda ve benzeri rahatsızlıklar üzerinde de etkili. Ama bir metropolde yaşıyoruz. Meral Hanım, şimdi düşünün, o kadar çok yoruluyor insanlar.
Değil mi?
Hekimlerin çalışma saatlerinin uzunluğunu ve günlük hasta görme sayılarını düşündüğünüz zaman inanılmaz derecede uyaran alıyorsunuz.
Trafikte. Değil mi? Aynen. Evet.
Ve beyniniz artık her insanda yeniden kurgulanıp yeniden o soruna çözüm buluyor. Yani 120 hasta bakıyorsanız, ki bu dünya standartlarının çok üstünde bir rakam ve Amerika'da ortalama bir pratisyen hekimin bir hastaya 10 dakika ayırdığından söz ediliyor ki bu rakamın ne kadar az olduğundan söz edilirken ben bu rakamın aslında çok da iyi olduğunu düşündüm ve bir hastaya Türkiye'de 10 dakika maalesef ayrılamıyor ki bir depresyon hastasını teşhis edebilmek için ortalama bir 50 dakikaya ihtiyacımız var.
Bence de. 50 dakika. Yani bizim normal muayene sürelerimizden bile belki daha uzun, değil mi hocam?
Ve kesinlikle psikiyatrik muayenelerde o kişiyi anlayabilmek için birincisi depresyona sebep olabilecek, oraya geleceğiz ama o fiziksel muayenesinin yapılmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu hastanın herhangi bir rahatsızlığı var mı yok mu? Bu hastanın zihinsel durumu, duygusal durumu nedir? Sosyal, ilişkisel durumları nedir? Risk faktörleri nelerdir? Bu rahatsızlığa yol açabilecek ne gibi problemler var, sorunlar var? Bunların hepsinin ayırt edilmiş olması gerekir.